Arkadaşlar merhaba. Genel İşletme dersimizle ilgili bir başka videoda yine birlikteyiz. Biz şu ana kadar on dört hafta boyunca bütün derslerimizi işledik, tamamladık ve nihayet final sınavına geçtik. Vize sınavlarında da aynı şeyi yapmıştım. Vize sınavından sonra sınavda çıkan soruların öncelikle ekran görüntüsünü size gösterdik. Ekran görüntüsünü sizinle paylaştık ve ardından o soruyla ilgili konu anlatımı sırasında nelerden bahsetmiştik, onlarla ilgili konuşmuştuk. Aynısını bu defa final soruları ile ilgili yapacağız. Ancak burada unutmamamız gereken, daha doğrusu e, dersime girmeyen ancak şu anda bizleri izleyen öğrencilere hatırlatmakta bulunuyorum. Genel işletme dersimizle ilgili olarak ben son üç üniteyi dahil ettim final sınavına. Çünkü birinci vize ve ikinci vize vardı. Final sınavına da birinci vize ve ikinci vize konularının haricindeki yerlerden sorumlu tuttum. Bu kapsamda işletmelerde insan kaynakları yönetimi fonksiyonu, işletmelerde muhasebe ve finansman fonksiyonu, bir de pazarlama fonksiyonu final sınavı kapsamında dahil olan konulardı. İsterseniz şimdi bakalım sınav soruları nelermiş, onlarla ilgili hep birlikte bir şeyler söylemeye çalışalım. Evet arkadaşlar. İlk sorumuz işletmede gerçekleşen ve para ile ifade edilebilen finansal nitelikli işlemleri tanımlayan, kaydeden, sınıflandıran, özetleyen, analiz ve yoruma tabi tuttuktan sonra ilgili taraflara raporlayan bilgi sistemine ne ad verilir? A. Gelir tablosu, B. Bilanço, C. Sistem yaklaşımı, D. Muhasebe, E. Mali tablolar. Soruda da gördüğümüz üzere arkadaşlar aslında parasal işlemlerle alakalı bir soru. Bakalım bununla ilgili daha önce neler söylemişiz.
Muhasebe, işletmede gerçekleşen ve para ile ifade edilebilen, yani mali nitelikli, yani finansal nitelikli işlemlerin belgelendirilmesi, kaydedilmesi, sınıflandırılması, özetlenmesi, analiz edilmesi ve yoruma tabi tutulduktan sonra ilgili taraflara raporlanmasını kapsayan bir bilgi sistemi.
Evet arkadaşlar, konu anlatım videosunda da gördüğümüz üzere işletmede gerçekleşen ve para ile ifade edilebilen finansal nitelikli işlemleri tanımlayan, kaydeden, sınıflandıran, özetleyen, analiz ve yoruma tabi tuttuktan sonra ilgili taraflara raporlayan bilgi sistemine muhasebe adı verilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci sorumuza geçelim. Burada da demişiz ki bir işletmenin belli bir tarihteki varlıklarını ve bu varlıkların sağlandığı kaynaklarını gösteren tablolara ne ad verilir? Hatta onunla ilgili biz neler söylemiştik? Dedik ki işletmenin belli bir anda fotoğrafının çekilmesidir dedik. İsterseniz bakalım ders anlatımı sırasında bunlarla ilgili neler söylemişiz.
Bilanço belli bir tarih itibariyle işletmenin varlıklarını ve bu varlıkların karşılandığı kaynaklarını gösterir.
Evet, konu anlatım videosunda da gördüğümüz üzere bir işletmenin belli bir tarih itibariyle varlıklarını ve bu varlıkların sağlandığı kaynakları gösteren tablolara bilanço adı verilir demiştik. Aşağıdakilerden hangisi insan kaynakları yönetim sürecinin ilk aşamasıdır Bakalım, evet arkadaşlar, insan kaynakları yönetim sürecinin ilk aşaması A. Personelin seçimi, B. Personel bulma, C. İnsan kaynakları planlaması, D. Kariyer yönetimi, E. Performans yönetimi. Bakalım bununla ilgili daha önce neler söylemişiz.
Şekilde görüldüğü üzere insan kaynakları aslında insan kaynakları yönetiminin sürecine bakacak olursak öncelikle insan kaynakları planlamasının yapılması. Yani burada insan kaynakları arz ve talebinin aslında belirlenmesi gerekir.
Konu anlatım videosunda da göreceğimiz üzere insan kaynakları yönetimi sürecinin öncelikle bir planlama yapılması gerekir. Bu kapsamda ilk aşaması insan kaynakları planlamasıdır diyoruz. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi işletme dışından eleman bulmak için kullanılan yöntemlerden biri değildir? İşletme dışından internet, doğrudan başvurular, mesleki ve teknik eğitim kurumları, resmi veya özel işçi bulma kurumları, terfi ve nakil. Aslında zor bir soru değil. Bakalım bununla ilgili daha önce neler söylemişiz.
Ya da nasıl personel bulunabilir? İlan verilerek personel bulunabilir. İnternet aracılığıyla ya da online dediğimiz personel adayı bulunabilir. Çalışanların kendi bünyesinde çalışanların başkalarını tavsiye etmesi yoluyla olabilir. Eğitim kurumlarından personel adayı bulunabilir. Ya da İşkur gibi meslek kuruluşları ya da iş kurumları aracılığıyla personel adayı bulunabilir.
Evet arkadaşlar, konu anlatım videosunda da göreceğimiz üzere internet, doğrudan başvurular, mesleki ve teknik eğitim kurumları, resmi veya özel işçi bulma kurumları, işletmenin işletme dışından eleman bulmak için başvuracağı kaynaklardan biri iken, terfi ve nakil işlemleri ise arkadaşlar işletmelerin işletme içi kaynaklarında kullanacağı yöntemlerden biridir diyoruz. Altıncı soruya devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bilgiyi işletmeden doğrudan elde edebilecek olan işletme içi bilgi kullanıcıları olarak nitelendirilebilir? Yani işletme içi bilgi kullanıcılarından birini soruyor. İşletme yöneticileri işletme içindendir. İşletmenin müşterileri, devlet, İşletmeye borç verenler, işletmeye sermaye sağlayan hissedarlar. Bakalım bununla ilgili daha önce neler söylemişiz.
İşletme ile ilgili taraflar, işletmenin yöneticileri, işletmenin sahip veya sahipleri yani ortakları, işletmeye borç verenler, işletmenin müşterileri, işletmenin tedarikçileri, o işletmede çalışanlar, rakip işletmeler, devlet ve kamu kurumları olarak sıralanabilir.
Evet arkadaşlar, konu anlatım videosunda da gördüğümüz üzere bilgiyi işletmeden doğrudan elde edebilecek olan işletme içi bilgi kullanıcıları arasında işletme yöneticileri yer alabilir diyoruz. Hemen geçtik yedinci soruya. İnsan ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla mal, hizmet veya fikir üreten ekonomik birimlere ne ad verilir? Çok genel bir soru. Bakalım bununla ilgili daha önce neler söylemişiz.
İlk haftaydı. İşletme en genel anlamda işletmenin tanımını yaptığımız zaman arkadaşlar işletme diyorduk ki insan ihtiyaçlarını karşılayabilmek için mal, hizmet veya fikir üreten ekonomik birimlerdir diyorduk. Bu
Evet arkadaşlar, işletmenin tanımını yaparken diyorduk ki insan ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla mal, hizmet veya fikir üreten ekonomik birimlere işletme adı verilir diyorduk. Hemen geçtik sekizinci soruya. Tüketicinin bilmediği veya bilip de satın almayı düşünmediği mal ya da hizmetlere ne ad verilir? Kolayda mallar, aranmayan mallar, özelliği olan mallar, beğenmeli mallar, tüketim malları. Bakalım bununla ilgili daha önce neler söylemişiz?
Aranmayan ürünler ise tüketicilerin genellikle varlıklarından haberdar olmadığı, olsalar dahi almayı düşünmediği veya nereden alacaklarını bilmedikleri ürün türleridir.
Evet arkadaşlar, tüketicinin bilmediği veya bilip de satın almayı düşünmediği genel anlamda aranmayan mallardır diyoruz.
Önemli nokta,
Aşağıdakilerden hangisi personel bulma yöntemlerinden biri değildir? Personel bulacaksınız. Bakın aslında çok çok basit bir soru. İlan vererek personel bulunabilir, eğitim kurumlarından personel adayı bulunabilir, internet aracılığıyla personel adayı bulunabilir, çalışanların tavsiyeleri aracılığıyla olabilir. Ancak küçülme yoluyla personel çıkarma bir personel bulma yöntemi değildir. Bakalım bununla ilgili daha önce neler söylemişiz.
nasıl personel bulunabilir? İlan verilerek personel bulunabilir. İnternet aracılığıyla ya da online dediğimiz personel adayı bulunabilir. Çalışanların kendi bünyesinde çalışanların başkalarını tavsiye etmesi yoluyla olabilir. Eğitim kurumlarından personel adayı bulunabilir. Ya da İşkur gibi meslek kuruluşları ya da iş kurumları aracılığıyla personel adayı bulunabilir.
Evet arkadaşlar, konu anlatım videosunda da gördüğümüz üzere küçülme yoluyla personel çıkarma bir personel bulma yöntemi değildir. Aşağıdakilerden hangisi insan kaynağı kavramı içerisinde yer almaz? Bu arada insan kaynağı derken o işletme bünyesindeki bütün çalışanlardır diyorduk. Yani o işletmenin içerisinde en alt kademeden en üst kademeye kadarki bütün çalışanlar insan kaynağını oluşturur diyorduk. Bu kapsamda büro elemanları, yöneticiler, çalışanlar, işçiler ve hisse sahipleri. Bakalım daha önce bunlarla ilgili neler söylemişiz?
Evet, insan kaynağı dediğimiz arkadaşlar bir işletme bünyesinde çalışan en alt kademedeki çaycısından tutun da en üst kademede yer alan genel müdüre kadar herkes o işletmenin insan kaynağı arasında yer alır.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi insan kaynağı kavramı içerisinde büro elemanları, yöneticiler, çalışanlar, işçiler yer alırken hisse sahipleri genel anlamda insan kaynağı değildir. Hemen geçtik on birinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi insan kaynakları yönetiminin fonksiyonlarından biri değildir diyoruz. İşe alma, insan kaynakları planlaması, araştırma geliştirme, ücretlendirme ve performans değerlendirme. Bakalım bununla ilgili daha önce neler söylemişiz.
Ancak genel anlamda insan kaynakları yönetiminin fonksiyonları şu şekilde sıralanabilir. Birincisi insan kaynakları planlaması.
Sonra işe alma, ardından eğitim ve geliştirme, performans yönetimi, ücret yönetimi, kariyer yönetimi, çalışma ilişkileri ve iş güvenliği ve özlük işleri bu fonksiyonlar arasında sayılabilir.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere işe alma, insan kaynakları planlaması, ücretlendirme, performans değerlendirme, insan kaynakları yönetiminin fonksiyonları arasında yer alırken araştırma geliştirme, işletmenin fonksiyonları arasında yer almaktadır. Aşağıdakilerden hangisinde temel muhasebe eşitliği doğru olarak verilmiştir? Dönen varlıklar artı duran varlıklar, öz kaynaklar artı kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli artı uzun vadeli yabancı kaynaklar, varlıklar artı borçlar eşittir öz kaynaklar artı yabancı kaynaklar, öz kaynaklar eşittir borçlar artı sermaye, varlıklar eşittir dönen varlıklar artı duran varlıklar artı yabancı kaynaklar ve varlıklar eşittir öz kaynaklar şeklinde devam etmiş. Şimdi bakalım konuyla ilgili daha önce neler söylemişiz.
Evet, burada da gördük zaten. İşletme kaynaklarının ortaklar tarafından mı yoksa borç verenler tarafından mı sağlandığını bilmek de son derece önemlidir. İşletme sahipleri tarafından eğer işletmeye bir kaynak sağlanmışsa bunun adı sermayedir. Evet, işletme sahip veya ortaklarının işletmeye koydukları kaynak sermayedir. O halde sermaye işletme sahiplerinin işletme üzerindeki payını veya hakkını gösterir. Ancak işletme bazen borçlanma yoluna da gidebilir. Yani kaynağı bazen borç da olabilir.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere aslında muhasebenin temel eşitliği derken varlıklar eşittir kaynaklardı.
İşte
Bakın varlıklar ve kaynaklar. Varlıklar nelerden oluşuyordu? Yani eşitliğin bu tarafında dönen varlıklar artı duran varlıklar. Burası tamam. Peki kaynaklarda neler vardı? Kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar vardı. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Hemen bir diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi pazarlama karması unsurlarından biri değildir? Evet, reklam, dağıtım, tutundurma, mamul, fiyat. Bakalım bununla ilgili neler söylemişiz. Bundan önce arkadaşlar pazarlama karması elemanları derken aslında dört P'den bahsediyor. Bakalım daha önce neler söylemişiz.
en genel anlamda pazarlama karması elemanları aslında İngilizce kelimelerinin ilk harfi olan P harfinden dolayı dört P olarak nitelendirilir. Bunlar product yani ürün, price yani fiyat, place yani mekan ya da dağıtım ve promotion dediğimiz aslında tutundurma ya da pazarlama iletişimidir.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere pazarlama karması elemanları ürün, fiyat, mamul, yani ürün derken zaten mamul olarak adlandırılıyor. Mamul, fiyat, tutundurma, dağıtımken reklam ancak tutundurmanın bir elemanı olarak nitelendirilebilir. Doğru cevabımız
Reklam diyoruz. on dördüncü soruda aşağıdakilerden hangisi hedef pazar seçim stratejilerinden biri değildir? Hatırlarsanız pazarı önce bölümlere ayırıyorduk. Sonra bu bölümlerden hangisi veya hangilerinde faaliyet göstereceğimizi belirlemeye dönük stratejilerden bahsediyor. Nelerden bahsetmişiz bu konuyla ilgili olarak? Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere hedef pazar seçim stratejileri farklılaştırılmamış pazarlama stratejisi, farklılaştırılmış pazarlama stratejisi, yoğunlaştırılmış pazarlama stratejisi ve mikro pazarlama stratejisi olarak karşımıza çıkıyordu. Ancak modern pazarlama stratejisi bir hedef pazar seçim stratejisi değildir diyorduk. on beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir ihtiyaçtır? Aslında güzel bir soru. İhtiyaçtan bahsediyor. Burada altını çizmemiz gereken nokta ihtiyacı karşılayacak üründen değil, ihtiyaçtan bahsettiği. Şimdi bakalım daha önce neler söylemişiz. Gördüğümüz üzere bakalım önce şıkları inceleyelim. Açlık, telefon, giyecek, yiyecek ve su. Telefon, giyecek, yiyecek ve su aslında ihtiyacı karşılayacak olan bir şeyken acıkmak ya da açlık bir telef ihtiyaçtır diyoruz. on altıncı soruda ticari amaçlı ürün ya da hizmetleri satın alanlara ne ad verilir demişiz. Alıcı, dağıtım kanalı, nihai tüketici, endüstriyel müşteri, tedarikçi. Bakalım bununla ilgili daha önce neler söylemişiz. Evet arkadaşlar, ürün ya da hizmetleri satın alanlar, satın almaları açısından, satın alan kişiler açısından nihai müşteri ve endüstriyel müşteri olarak iki gruba ayrılıyordu. Nihai müşteri kendisi veya ailesinin ihtiyacını karşılayabilmek amacıyla kullanmak, yani onu son kullanan kişiydi. Ancak endüstriyel müşteri ise ticari amaçlı, yani alıp satmak amacıyla ya da herhangi bir ürün üretiminde kullanmak üzere satın alanlardı. Dolayısıyla ticari amaçlı ürün ya da hizmetleri satın alanlara endüstriyel müşteri adı veriliyordu. Aşağıdakilerden hangisi mal pazarlamasından ziyade hizmet pazarlamasında öne çıkan pazarlama karması elemanlarından biridir? Evet arkadaşlar, tutundurma, dağıtım, fiyat, ürün ve süreç. Şimdi bakalım bununla ilgili daha önce konu anlatımı sırasında nelerden bahsetmişiz.
Kullanılıyor.
Bunlar mal pazarlamasında dört P, unutmayın bunu. İlave hizmet pazarlamasında üç tane daha P geliyor. Bunlar da insan, fiziki ortam ve süreç olarak nitelendiriliyor. Evet arkadaşlar, konu anlatım videosunda da gördüğümüz üzere aslında mal pazarlamasında ürün, fiyat, tutundurma ve dağıtım vardı.
Pazarlamanın
Hizmet pazarlamasında bunlara ilave olarak üç P daha geliyordu. Bunlar da fiziki ortam, süreç ve insan faktörleriydi. Yani burada tutundurma, dağıtım, fiyat ve ürün hem mal hem hizmet pazarlamasının ortak yanı iken süreç sadece hizmet pazarlamasında daha doğrusu öne çıkan pazarlama karması elemanıdır diyebiliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir değişimden söz edebilmek için gerekli olan unsurlardan biri değildir demişiz. Evet, değişimden, değişimden söz edebilmek için gerekli olan unsurlardan biri değildir. Taraflar değişime istekli olmalıdır. Tarafların elinde değişime konu değerli bir şeyler olmalıdır. Taraflar arasında iletişim olmalıdır. Takas yoluyla da değişim olabilir. Satıcı, alıcı ve dağıtıcı olmak üzere en az üç taraf olmalıdır. Bakalım daha önce neler söylemişiz bu konuyla alakalı olarak.
birincisi,
Herhangi bir değişimden söz edebilmek için en az iki taraf olmalıdır.
İkincisi, tarafların elinde bu değişime konu olan değerli bir şeyler olmalıdır. Üçüncüsü, taraflar bu değişime istekli olmalıdır. Dördüncüsü, taraflar arasında bir iletişim olmalıdır diyoruz.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğümüz üzere taraflar değişime istekli olabilmelidir.
Taraflar
Tarafların elinde değişime konu, aslında bunu bir örnekle açıklayacak olursak pazarlama açısından mesela değişim olabilmesi için karşılıklı alıcı ve satıcı olması gerekiyor. Bu ifade bile E şıkkının yanlış olduğunu gösteriyor. Çünkü alıcı ve satıcı olmak üzere en az iki tarafın olması gerekiyor. Ya da değişimde değişim olabilmesi için e, o değerli bir şeyleri değiştirecek iki tarafın en az olması gerekiyor. Yani üç taraf değildir diyoruz. Evet arkadaşlar. Fiyat, nitelik, renk, biçim ve modaya uygunluk yönünden karşılaştırma yaptıktan sonra satın alınan, satın alma kararının hemen verilmediği ürünler ne tür ürünlerdir? İsterseniz bakalım konuyla alakalı daha önce neler söylemişiz. Beğenmeli ürünler ise fiyat, nitelik, renk, biçim ve modaya uygunluk yönünden karşılaştırma yaptıkları ve ardından daha sonrasında satın aldıkları ürünlerden oluşur.
Evet, videoda da gördüğümüz üzere fiyat, nitelik, renk, biçim ve modaya uygunluk yönünden karşılaştırma yaptıktan sonra satın alınan, satın alma kararının hemen verilmediği ürünlere beğenmeli ürünler adı verilir diyoruz. Ve son sorumuza geçtik arkadaşlar. Muhasebe bilgisinin önemli hata ve ön yargıları içermemesi, muhasebe bilgi sisteminin sahip olması gereken hangi niteliğinin gereğidir? Karşılaştırılabilirlik, güvenilirlik, ilgililik, önemlilik, anlaşılabilirlik. Bakalım daha önce bu konuyla ilgili neler söylemişiz.
Güvenilirlikten kastımız muhasebe bilgi sisteminin önemli hata ve ön yargı içermemesi gerekliliğidir. Bilgi kullanıcılarının bilginin neyi açıklamayı hedefliyorsa onu temsil ettiğine güvenmeleri gerekir. Evet arkadaşlar, konu anlatım videosunda da gördüğümüz üzere muhasebe bilgi sisteminin önemli hata ve ön yargıları içermemesi muhasebe bilgi sisteminin güvenilirlik niteliği gereğidir diyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde final sınavımızda noktalandırmış olduk. Yani on dört hafta boyunca biz birlikte olduk. on dört haftanın ardından final sınavını yaptık. Bundan sonraki videolarda e, özellikle bizi dışarıdan takip eden öğrencilere veya Açık Öğretim Fakültesi öğrencilere de faydalı olması açısından hem konu anlatımları hem de Açık Öğretim Fakültesi'nin hem İstanbul Üniversitesi hem Atatürk Üniversitesi hem de Eskişehir Anadolu Üniversitesi bunların son on yıldaki çıkmış sorularını, özellikle genel işletme dersine yönelik olarak son on yılda çıkmış sorularını çözmeye çalışacağız. Umarım faydalı olmuştur veya anlamışsınızdır. Bir dönemi birlikte geçirdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herhangi bir sorunuz olursa yine YouTube kanalımdan veya arifyildiz et adiyaman nokta edu nokta tr adresim aracılığıyla ya da sosyal medya hesapları aracılığıyla bana ulaşabilirsiniz. Evet, tekrar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.